Bir şey olmaz ya.
Kaçamazsın benden. Kaçamazsın benden Cesur abi.
Kaçamazsın.
Tamer.
Aydın.
Azıcık tut. Elim titriyor, yoruldum.
Rakibim benden büyük, çok güçlü. İneceğim inşallah. Biliyorsun. Ve de <laughs> evet, öyle demiştik ve de oldu falan.
Sanki benim elim titremiyor. Şuna bak.
Sağda da yaparım. Lütfen yenilirim ama.
Baksana, kamerayı tutamıyorum.
Tamam sağ ol, seninki daha çok titriyor. Tamam sağ ol.
Sonra gidelim galiba.
Helal olsun sana.